Herkese merhaba, günaydın, iyi akşamlar, afiyet olsun, güzel kahvaltılar, tatlı öğlenler, tatlı öğlen uykusu falan filan. Tüm dünyaya merhaba. Hangi saat, hangi vakit bizi izliyorsanız herkese merhaba. Bugün ne giysem bölümümüz yine bizlerden sizlere dolu dolu diye düşünüyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün ne giysem anlamı nedir? Bazen kafamız duruyor. Yarın ne giyeceğimizi bilemiyoruz. Tak bakıyoruz, Jalenin aynasında görebiliyoruz ya da başka sayfalarda. İyi ki de bolca var. Bol bol videolar, alternatiflerimiz var ki izleyebiliyoruz, bakabiliyoruz. Ufak da olsa tiyolar alabiliyoruz. Evet, bazen makyajlı, bazen makyajsız, çok basit kıyafetlerle ekrana gelmek istiyorum ben. Neden? Çünkü bir annenin, bir ev kadınının hani şöyle deliler gibi makyaj yapacak vakti ya da çok özel giyinecek zamanı genelde olmuyor. Biz normal bir kadının, ev kadınının ya da iş kadını önemli değil, rahatlıkla giyebileceği kıyafetleri ekranlara getirmeye çalışıyoruz. Kıyafet nedir zaten? Bizim rahatlığımız, ruhumuz, ruhumuzu dışarı yansıtmak. Ne oluyor? Bir gün etek giyiyoruz, bir gün elbise giyiyoruz, bir gün siyahtayız, bir gün beyazdayız, öteki gün rengarenkteyiz. Hava kapalı olduğunda benden size tavsiye, kesinlikle rengarenk giyinin. Hani dışarısı kapalı, içim kapandı, kıyafetim kapandı yapmayın. Ona inat, siz renklendirin hayatınızı. Evet, bugün ne giysek köşemizden Bizden bu kadar. Bakalım bir dahaki videomuzda hangi kıyafetle, hangi tarzda ekranlara geleceğiz. En güzeli sadeliktir. Renkleri unutmayalım ama. Ben renkli seviyorum. Gerçekten böyle şıkır şıkır hele yazın o maviler, o boncuklar falan filan. Yine de tabii ki abartmadan hayatımıza güzel güzel şeyleri almaya çalışalım. Hayatımıza hep bir alternatif sunalım ki gülümsemeyi unutmayalım. Evet değerli takipçilerimiz, şimdilik bu kadar. Bakalım bir dahaki videomuzda nasıl ekranlarda olacağız. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Gülümsemeyi unutmuyorsunuz. Biliyoruz gülümsemek insanları genç bırakıyor ve ruhumuzu besliyoruz. Değil mi ya? Evet. Haydi gülümseyin. Bye bye.